Bir kişi sende bir can yarası açtıysa, gönlünde bir yerlerde hançer bıraktıysa, bu bedeninde ya da başka bir bedeninde illaki karşı karşıya getirileceksin sen. Bu saplamış olduğun hançeri çıkartmak için ve yerini gerçekten şifalandırmak, iyileştirmek, o yarayı kapatmak için ya da neden yaptığını anlatarak karşı tarafı ruhen iyileştirmek için gene karşı karşıya getirileceksin sen. Bu dünyada hallettirilmek üzere tekrar getirileceksin. Başka bir bedende, başka bir olayla karşı karşıya bırakılacaksın sen. Belki muhtaç ettireceksin, belki de ihtiyaç halinde bıraktırılacaksın. Ama illaki karşı karşıya getirtileceksin. Bu yüzden haklar çok önemli. Kime ne yaşattıysan zamanı hiç önemli değil. Kime hangi duyguyu yaşattıysan birebir sana o benzer duyguyu yaşattırabilecek bir senaryonun içine illaki sokturtulursun sen. Başrol olarak illaki o duyguyu sana yaşattırılır. Bir insanla halledemediğin bir duygu boyutun varsa bunun adına sevgi dersin, aşk dersin, öfke dersin, anlamsız bir şekilde nefret ediyorum dersin, bir türlü sevemiyorum dersin. Bil ki daha önceki bedenli hallerinden gelen bir düzeltmen gereken meseledir bu. Aşık edildin, ardına düşüldün, adam seni görmüyor, kadın seni fark etmiyor ya da hiç tanımadın ama dersin ki sevmedim. Hatta nefret ettim, hatta hep aklıma da takıldı. O kişi geldi, nedensiz yere düşünüyorum ama ben onu sevmedim. Buralarda derine inmen gerekiyor. Hani size anlatılan üçüncü göz, üçüncü göz demiştik ya. Bir dünya içindeki hal de ilkel halinde, iki dünya dışındaki halin daha bilinçli, daha mantık çerçevesine, daha insanlığa yayma anlamında. Üçüncü göz dediğimizde hani bu ikisini birbirine entegre edendi ya. Üçüncü göz oluyorsun ve gerçekten bu kişiyi ardına düştüğün, bir türlü halledemediğin, muhtaçlık hissettiğin, aşık olduğunu sandığın ama yıllarca seni ardına köle eden, bir türlü meseleni düzeltemediğin eşin ya da sevgilin ya da bir başkası ya da bir başkası. Bir dostun olur, seni gerçekten öyle bir hançerler ki hançeri çıkarsan da yeri dağılanamaz, iyileşemez. Öyle bir yara açmıştır. İşte bunların nedenini öğrenmek için üçüncü göz olmalısın, üçüncü göz. Ama bu üçüncü göz ilkel benliğe, yani kendi dünyadaki haline, bu kişiyle alakalı takılıp kaldığı meseleyi sorarken dünya dışındaki haline de sormalı. Ama aynı soruları kullanarak cevabı alamayabilir. Meseleyi anlayıncaya kadar farklı sorular gerçekleştirin. Daha çok birinci, yani ilkel benlik, dünyadaki halin çocuksu sorular ister. Cevabını beklemelisin. Sorduğun soruyu bekle cevabı. Neden bu kişiye muhtaçlık hissediyorsun? Ya da neden bu kişiden ayrılmaktan korkuyorsun? Ya da neden bu kişiyi gerçekten sevdiğini düşünüyorsun? Sor ilkel benliğine. Daha çocuksu sorular da sorabilirsin çünkü onun algısı en düşük. Al cevabı, al cevabı üçüncü göz olarak sor. Sonra ikinci dediğimiz dünya dışındaki hal olarak aynı soruları beğenmeyebilir, daha yüksek, daha kaliteli, daha bir üst algı isteyebilecek şekilde sorularını dünya dışındaki halini, bunları kişileştir ama sor. Gerekiyorsa biri bakımlı, düzenli olsun, güzel giyinmiş olsun dünya dışındaki halin. Dünya içindeki ilkel halin daha bertaraf, daha bakımsız gözüksün, daha ev halin olsun. Kişileştir, sor ama sor. İkinciye de sordun. Şimdi üçüncü göz olarak öyle bir cevap vermelisin ki takılıp kaldığın bu mesele ya da kişide hem ilkel benliği hem de ikinci göz dediğin dışarıdaki mana alemindeki haline gerçekten tatmin etmelisin. Sen üçüncü gözsün, otoritesin, mekanizmasın, en başsın, öğretmensin, hocasın, rehbersin. Öyle bir cevap vermelisin ki ikisini de tatmin etmelisin. Ama cevapları dinle, sakin ol. Soruların lütfen bu algılara binaen olsun. Dinlemeyi bil. Bazen susarak, bazen üzgün olduğunu göstererek, bazen de gerçekten cümle kullanarak sana cevap verecek hem ilkel benlik hem de dünya dışındaki halin. Üçüncü gözün olarak dinle.
Baktın anlamıyorsun, baktın bir yol bulamadın, baktın üçüncü göz olarak ikisini de ilkel ve dünya dışındaki halinde tatmin edecek bir cevap bulamadın. Demek ki üçüncü göz olarak o kişiyle problemin var. Bu sefer üçüncü göz olarak o kişiyi bulman gerekiyor. Mana aleminde. Ara o üçüncü göz olarak problemin olduğun, peşine düştüğün, aşık olduğun, sevdiğin, örselendiğin, bırakıldığın ama hiç unutamadığın, hep problemin olduğun herhangi bir mesele. Evladın da olabilir, dostun da, arkadaşın da olabilir. Yıllarca halledemediğin duygularının kaynağı olan kişiler içindir bu çalışma. İlkel benliğe sordun, dünya dışındaki hali sordun ve tatmin edici cevap veremedin. Demek ki üst bilinçlerde mesele var. Burada üçüncü göz olarak o problem yaşadığın kişiyi üçüncü göz olarak bulmalısın. Çağır onu, al karşına, kişileştir. De ki kardeş ya da arkadaş ya da sevgilim ya da sevdiğim ya da hep bana acı çektiren. Nedir senin benimle derdin? Burada karmalar girer. Öyle karmalar bir başkasının yapmış olduğu çalışmalarla iyileştirilemez. Sen kendi dünyanda, kendi çalışmanla bulman gerekiyor. İlk elde halledemedin, dünya dışında halledemedin. Üçüncü göz olarak da bulamadın cevabı. Çağır o üçüncü göz olan, dıştan etki eden hep meselenin ana başrol oyuncusunu. Herkes olabilir bu. Çağır karşına. De ki senin benimle derdin ya da benimle senin olan derdin ne? Burada gerçekten aklı aradan çekmelisin. Burada iki ruh, iki zaman algısından uzaklaşmış olan iki benlik gerçekten karşı karşıya kalmalı, canlı bir şekilde yaşıyormuşçasına yaşamalısın. Aldın karşına. Sor ona. Neden bana acı çektiriyorsun? Neden bana bunu yaşatıyorsun? Ta geçmişlerden kalan bir meseleyi de anlatabilir. Zamanında misal veriyorum, ben senin evladındın. Sen beni ihmal ettin, onun acısını, onun kefaretini, onun hakkını alıyorum şimdi der.
Ya da başka bir mesele, ya da başka bir şekil, ya da başka bir cevap. Ama illaki sana açıklar. Ta ki nedenini buluncaya kadar bunu defalarca yapmalısın. Ve eninde sonunda sana açıklayacak. Bunu özellikle problem yaşadığın kişinin uyku halinde getirmelisin. Neden? Uyku halinde çalışmalısın. Bunun nedeni o kişinin ruhu serbest kalsın. Çünkü elbet uyku halinde beden bırakılır, mana alemine gidilir. Ve sen de bu çalışmayı zaten mana aleminde yapıyorsun. Gerçek olan bedeninde değil. Aklı sokuyorum, fikrim karışıyor, bunları uyduruyor muyum, bu cevapları uyduruyor muyum dersen eğer, bil ki sen bu konuyu derinlemesine yapamıyorsun, kontrol ediyorsun. Belki de burada dördüncü göz devreye geliyor. Bunlar ne kadar saçma. Bunlar ne kadar gereksiz. Yol doğru mu değil mi diye sana teftiş ettiriyor. Ama sen de şunu anlıyorsun. Şu anda hali hazırda geçen bütün şifa ya da iyileştirme, tıp anlamında söylüyorum, teknikleri bunu destekleyen hiçbir çabaya sarf eden duruma seni getirmiyor. Hep bir başkasına muhtaç ediyor değil mi? Bir ilaca, bir kişiye, kişinin yönlendirmesine, bir başkasına muhtaç ediyor. Bu çalışma neye muhtaç ediyor? Sadece sana. Senin anlamana, senin idrakına. Yani tekrar senin içindeki beni bulmaya. Zaten öz de böyle bulunuyor. İlkel ben niye soruyorsun? Dünya dışındaki haline soruyorsun, kendine. Yani üçüncü göze soruyorsun. Bazen de dördüncü negatif dediğin yolun doğru mu değil mi diye sana değerlemesini yapan dördüncü göze soruyorsun. Böyle böyle üç halin birleşmesinden Allahu Ekber'e çıkıyorduk değil mi? Yani teke indiriyorsun. Yani sorun da bitti, çözümünü de buldun, ferahladın, ortaya saf halin, yüksüz halin, sorumsuz, yani onu bunu sorun eden değil, aksine gerçekten safiyane ortaya çıkmış bir sen ortaya çıkıyorsun. Enel hak giriyor burada. Enel hak.
Yani dünyadaki problemlerimi hallettim. Dünya dışındakini de anladım. Üçüncü göz olarak da ben bu konunun üstünde bir otorite olarak, mekanizma olarak her ikisini de tatmin ettim. Dördüncü göz olarak da negatif anlamda sağlamasını da yaptım. Bu yol yanlış, doğru mu? Kendin uyduruyorsun, kibir yapıyorsun, ego yapıyorsun. Bunların hiçbiri mantıklı değil derken sağlamasını da yaptın. Hayır, mantıklı, her şeyi denedim. Ama bu bende gerçekten ruhsal anlamda bir tam oluşluk ortaya çıkarttı. Bu da tamam. O takıldığın konu şimdi nereye çıkıyor? Özgürsün. O kişiyle probleminin nedenini anladın. Beden anlamında bu zamanda değil, daha önceki zamanlarda bedenli hallerinden gelen ruhsal anlamdaki hak ödeyişlerinin nedenlerini öğrendin. Belki de orada üst bilinçler anlamında birbirine konuşurken belki de hakkını helal ettin. Belki sen özür diledin. Zamanında sana çok çektirdiğim için şimdi sen bana çektiriyorsun dedin. Hakkını helal ettin. Ne olur bu sefer? Ruhun özgür olur, özgür. Yani sınav olarak yaşattığını ve yaşadığını düşündüğün, imtihan olarak yaşadığını düşündüğün ve yaşattığını düşündüğün konuyu çözümlemiş oldun. Bu bedende değil, ta geçmişlerden geliyor. Helalleştin mi? Gerçek olana bırakmadın, ilahi kantara da bırakmadın. Bu büyükten de kurtulmuş olman demek ve karşı tarafın da aynı şekilde. İster inan ister inanma, ardına düşüp seni muhtaçlık hissine bıraktığın ve sana acı çektiren kişi de azat oluyor aslında. Bunu yaptığında, bunu herkes becerebilirse, herkes yapabilirse, gerçekten hak noktasında, helallik anlamında üçüncü gözler olarak herkes birbirinde bu azat etmeyi yaptığında ne olur peki? Gene bütüne çıkıyor. Dünya üstünde işleyişi bozan travma dediğimiz bilinçlerin artıklarının bir araya geldiği yer dediğimiz kısım boşalıyor. Sen azatsan dünya azat edilmiş oluyor. Dünya azat edildiyse işleyiş değişiyor.
Belki de evren rahatlıyor. Çünkü bireyin kendisi sadece kendine, çevresine ya da dünyaya etken değil. Evrenin işleyişine etken. Bundan dolayıdır ki dünya dışındakiler de dünya içindeki bedenlilerin peşinde. Çünkü sen bu kadar işleyişi değiştiren, yönlendiren, etki sahibi olan mükemmelliyetteki bir manyetik alana sahipsin. Bu manyetik alanın da işleyişi senin duygularınla ya yoğunlaşıyor ya da düşüyor. Demek ki burada duygular aslında sadece senin hayatın için değil, dünyanın işleyişi ve evrenin işleyişi anlamında neyi basıyorsan pozitif, negatif, neyi basıyorsan bu titreşimin üstünde artıran ya da eksilten duygular etken. Bu yüzden dünya dışındakilerde duygu yok, görev bilinci var. Bu sadece insanlarda var. Belki de bu yüzdendir ki cennet ve cehennem dünya içindekiler için anlatılmıştır. Hiç dünya dışındakiler için cennet ve cehennem vaadi var mı dersin? Bahsini duydun mu? Bunu anlarsan senin cehennemin cennete dönüşüyor. Neden? Sen zebanini, yani sana acı çektiren o kişiyi, bu senin zebanindir, altına odun verendir, cehenneminin ateşini yükseltendir o kişi. Eşin olabilir, sevgilin olabilir, evladın olabilir, dostun, arkadaşın olabilir. Hiç fark etmez. Sonuçta senin zebanin oldu mu cehennemin için? Ateşini çoğaltan oldu mu senin cehennemin için? Zebaniyle düşmanlığını hallettin. Zebanin de oldu artık helal eden bir dostun. Ateşin söndü mü? Cehennemin son buldu mu? Şimdi çıktın mı cennete? Yani ruhun özgür oldu mu? Evrenin işleyişinde bile etkensin. Çünkü sen negatif duygularının içine girdiğinde kara maddenin çoğalmasını esas noktasında sağlayan bir bedenlisin. Kara maddenin çoğaldığında ne olur? Senin bedeninden çıkan negatif enerji yayıldığı, kara madde oluşmasını sağladı. Evren genişliyor. Evren genişleyince ne olur?
Şişirirsin, şişirirsin, elbet balon patlar. Yani evren de patlar. Sonuçta bir genişlemenin de sonucu vardır değil mi? Belli bir yere kadar genişleme ibaresini, kavramını kullanıyorsan belli bir yere kadar genişleyebileceğini, bunun sınırını ölçebileceğin rakamsal ölçüde varman için bir gözlemci olman lazım. Gözlemleyebilecek bir akıl mekanizmanı kullanabileceğin süreç kalmazsa, birden patlarsa ne yapacaksın? Gözlemci de kalmayacak o zaman. Bırak ki işleyişin sana sağladığı bu genişlemenin sonundaki patlamayı hep birlikte görelim. Hep birlikte yükselelim. Hep birlikte ne olacağını anlayalım. Çünkü bizler devamlılıktayız. Çünkü bizler bütün olarak bir üste çıkalım diyenlerdeniz. Değil mi? Senin bir sevgiliye, aşka, eşe, dosta, arkadaşa takıntın evrensel bir meseleye geldi mi? Dersin ki ben ne kadar önemsizim, ben sıradanım, ben alelade bir insanım. Ama sen evrene etki ediyorsun. Sevdiğinle, öfkenle, kızdığınla, evrenin patlaması için negatif duygularla katkı sağlıyorsun. Bunu yapma diye de anlatan benim. Niye anlatıyorum? Devamlılıktan yanayım, devamlılıktan, süreklilikten. Sonuna kadar Rabbim mucizesini görmek isteyen, sonuna kadar gerçekten Yaradan'ı yarattıklarıyla şahitlik etmek isteyen bir başkası var. Buraya gel diyorum, buraya. Geç sevgiliyi, geç arkadaşı, geç dostu. Gel birlikte bir de burayı gözlemleyeyim diyorum. Sen ne diyorsun? Ama benim canım çok yanıyor. O beni görmüyor, o beni önemsemiyor, o benim farkında değil. O bana hakaret ediyor, o bana kızıyor, o bana en kötüyü, en kötü duyguları yaşatıyor. Demek ki onunla hak meselem var. Bunu ondan öğreninceye kadar uyku saatlerinde onun ruhuyla konuş.
Ve anlaşıp barıştığında, hak dilediğinde ve hakkımı helal et diyorum. Belki de sen ona evren çözümlenecek, evren. Hani bilinçlerin bütünü bir araya gelmesiyle biz her şeye etken ediyoruz diyoruz ya. Bizlikten ne anladın? Yukarı çık ki biz dediğimiz yukarıdaki kişilerin ya da sayıların çoğalmasıyla biz oluyor. Yukarı çık, yukarı. Takılma Ayşe, Fatma, Ali de Veli de. Takılma, takılma ama bunlar da bir süreç. Anlarsan yukarı çıkıyorsun. Anlamazsan onun bunun şifalandırmasıyla değil. İki ay sonra, bir yıl sonra aynı konuda gene sen tökezlersin. Şifalandın mı? Hayır. Anlık rahatlama hissettin. Bunun adı şifalanma değil. Anlık rahatlık hissettin. Çünkü senin dikkatin dağıldı. Çünkü senin aynı konuya takılıp kalmanı gerektiren duyguların dağıldı. Hoşuna gitmiştir o kişi anlatan, şifalandıracağını söyleyen ya da girdiğin grup ya da girdiğin insanlar. Anlık dikkatin dağıldı, meseleden uzaklaştın. Dedin ki adına şifalandım. Altı ay sonra, bir yıl sonra, üç ay sonra tekrar aynı konuya takıldıysan, tekrar aynı konuda senin sınavın, imtihanın, zorluğun devam ediyorsa adına şifalandım deme. Dikkatim dağıldı, başka bir yöne yönlendim de. Öyle şifalanmak da sizin ezbere kullandığınız, şifalanmanın yanından bile geçmeyen kendi kendinize kandırmalarınız. Bunun içinde bedel ödüyorsunuz. Siz daha çok kandırılırsınız. Çünkü her zaman bir başkasına muhtaçsınız. Bu şekilde şifalanmaz insan. Kendindeki ne kadar gücü, kuvveti, algılayışı, idraki yapabilir mi? Ne kadar bir kişide açıyorsan ve bir konuda özgür bırakıyorsan, bunu yapabilir bir hale getirebiliyorsan o kişi şifalandı. Ama arada aracı yok. Yap yapabiliyorsan. Şifalan şifalanabiliyorsan. Öyle kolay ve bedel isteyen şekliyle de değil. Kızdığın, eleştirdiğin ta cahiliye döneminden beridir gelen bütün teknikleri sen şimdi yeni kavramlarla, yeni meselelerle, yeni insanlarla tekrar tekrar köleliğin bir şeklini yaşıyorsun. Mübarek olsun.